Peygamberlere karşı gösterilen hasmane tavrın en temel sebeplerinden birisidir cahiliye. Cahiliye hayata dair bir durum, bir algı, bir tavır problemidir aynı zamanda. Bizler bugün sizlerle beraber cehli, cahiliyeyi ve cahillerin özelliklerini konuşuyoruz ki Mekke-i Mükerreme'ye Hazreti Peygamber Efendimizin Mekke-i Mükerreme'de temsil etmiş olduğu modele bir adım daha yaklaşalım. Allah nasip ederse haftayadan itibaren Peygamber Efendimiz'i ve onun Mekke'deki hayatını, mücadelesini konuşmaya giriş yapalım. Evet. Ufuk abi.
Ee, abi e, ilk bölümde e, işte cahiliyeyi tanımladık. Kur'an'da cahiliye nasıl geçiyor dedik. Tanımlamaya devam edelim. Ben şöyle bir soruyla devam edelim istiyorum. Cahiliye denilince biz ne anlamalıyız? Yani cahiliye bir yani belli bir tarihte geçen bir topluluk mu yoksa cahiliye bir anlayış mı?
Keşke bu birinci söylediğin olsaydı. O zaman Kur'an-ı Kerim'deki münafıklarla ilgili ayet-i kerimeleri hemen geçip giderdik.
Evet, inşallah.
O zaman Kur'an-ı Kerim'de Hristiyan ve Yahudilerle ilgili ayet-i kerimeleri hemen geçip giderdik. O zaman Kur'an-ı Kerim'de cehil ve cahiliye ile ilgili kavramlar, ya bunların bizimle bir alakası yok, gerek de yok filan deyip geçip gidiverirdik. Oysa sahabe-i kiram efendilerimizin en çok korkmuş oldukları durumlardan birisi bu olmuş. Hazreti Ömer Efendimiz Medine çarşısını kendi sesiyle çın çın çınlatmış. Ömer münafık oldu. Ömer münafık oldu. Ömer münafık oldu diye bağırarak Medine çarşısında sahabe tarihleri Hazreti Ömer Efendimizin koştuğunu bize bildiriyor. Sahabe-i kiram efendilerimizden birisi bir hatanın, bir yanlışın içine düştüğü zaman bir başka sahabe efendimiz onu ikaz edivermiş. Demiş ki sen hala cahiliye taassubu üzeresin. Ve sahabe efendilerimizin en çok dikkat ettiği, imtina etmiş olduğu davranışlar bu manadaki davranışlar olmuş. Cahiliye bir modelin ismidir. Hazreti Adem'in oğlu Kabil hangi davayı gütmüş ise, hangi dava için kardeşinin kanına elini sürmüş ise, hangi dava için yeryüzünde ilk cinayeti, ilk isyanı işlemişse, cahiliye işte o modelin, o modun, o tarzın ismidir. Elbette ki Hazreti Resulullah Efendimiz'den önceki Mekke toplumu için bu niteleme kullanılır. Ama niçin kullanılır? Çünkü onlar hevai ve hevesi kendi hayatlarının merkezine almışlar. Çıkar ve menfaati kendi hayatlarının merkezine almışlar. Adaleti ve hakkı kendi hayatlarında tatil edip uzaklaştırmışlar. Tamamen kendi istedikleri, kendi enelerine göre bir hayat tarzı oluşturmuşlar. İşkence etmeyi, eziyet etmeyi, bir başkasının hakkını gasp etmeyi meşrulaştırmışlar. Bu davranışların hiçbirisi Mekke'ye münhasır davranışlar değil ki.
Bu davranışların hiçbirisi Hazreti Resulullah'ın içinde gönderilmiş olduğu müşrik toplumuna has davranışlar değil ki. Bugün yok mu çocuklarını diri diri öldürenler? Çok. Bugün yok mu kendi kavimlerinin, kendi atalarının, kendi ecdatlarının üstünlükleriyle övünüp bir başkasını yok edenler yok mu? Gazze'de yaşananlara ne diyeceksiniz? Dünyanın gözünün önünde insanlık tarihinin en trajik hadiselerinden birisi cereyan ediyor. Yıllardan beri. Soruyorsunuz. Nasıl buna sessiz kalırsınız? Nasıl buna suskun kalırsınız? Adamlar oturuyor, tarihi, sosyolojik bir takım nitelemelere gidiyorlar. Yok mu sizin gönüllerinizin dili? Yok mu sizin basiretiniz? Yok mu ferasetiniz? Bakın Amerika'da, New York'ta geçen hafta sevindirici bir gelişme bu. yüz bin Yahudi yürümüş. Biz Yahudi, Siyonist değiliz diye. Ama İslam dünyasında hala bazıları bu mevzu karşısında lali epkem kesilmişler. E bu cahiliye ile alakalı sorun aldığın zaman bakıyorsun ki bu bir soru olmaktan ziyade bir sorun bu. Hazreti Ebu Zer Efendimiz Hazreti Bilal Efendimiz'e siyah kadının oğlu de, diye hitap eder. Hazreti Bilal bundan ötürü muzdarip olur. Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz'in yanına gidiverirler. Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz celallenir ve der ki ey Ebu Zer, ben sende cahiliye taassubunun izlerini görüyorum. Hazreti Ebu Zer koşar, yüzünü Hazreti Bilal'in kapı eşiğinin önüne koyuver, koyuverir ve der ki bu yüze basmadığın sürece ben buradan kalkmayacağım. E şimdi bugün yok mu bu? Birileri kendi ailelerinin, birileri kendi ellerinde olmayan bir takım sosyal statünün getirmiş olduğu gereklerden ötürü bir başkasının hakkını gasp etmiyor mu? Ediyor. Demek ki cahiliye bir anın değil, bütün anların problemi. Eğer siz hayatınızın merkezine tevhidi ve yaşam modeli olarak vahdeti alacak olursanız, siz cahiliyeden uzaklaşırsınız. Ama yoksa hayatınızın merkezinde bu, her an cahiliyeye düşmek gibi bir tehlikeyle karşı karşıya kalırsınız. Değil mi? Tamam.
Tamam abi, çok şükür.
Allah razı olsun.
Senden de.
Eyvallah.
Kimde? Hamza abi soracak.
Hocam cahiliye bir dönemin e, yani sadece belli bir zamanın problemi değil dedik.
Estağfurullah.
Yani geçmişten günümüze kadar taassuplarını görüyoruz ve bundan sonra da ileriki yıllardan da cahiliye, ileriki yıllarda da cahiliyeyi göreceğiz. Peki e, bu cahiliyenin davran cahiliye davranışlarının özellikleri nelerdir? Bunu merak ediyorum ben.
Evet. Hamza böyle ismince sorular soruyor falan. Şimdi gel de böyle işte bunu topla. Ne, ne, ne mesela? Onlardan birincisi şu. Herkes bir şeye inanmak zorunda. Çünkü göze nasıl ki görme yetisi verilmiş, kulağa nasıl ki işitme yetisi verilmiş, ayağa nasıl ki yürüme yetisi verilmiş, bu kabiliyet verilmiş. İnsana da inanmak noktasında bir ihtiyaç verilmiş. İnsanlar inanırlar. Kimisi inanılması gerekene inanırlar. Kimisi inanılmaması gereken, hiçbir anlamı olmayan şeylere inanırlar. Ben Hacettepe Üniversitesi'nin e, çok özür dileyerek bunu söylüyorum, helalarından birisinin duvarında şöyle bir yazı görmüştüm. Diyordu ki, e, önceden paraya inanırdım, şimdi kendime tapmaya başladım. Yani orada genç birisi, delikanlının birisi, üniversite öğrencisi girmiş, bir board marker kalemle beraber onu oraya yazı vermiş filan. Tamam. Ama bakıyorsunuz, çocuk belki bir absürt durum komedisi yapıyor ama yaptığı şey doğru. <laughs> Yani bir şeye inanmak zorundasın, bir şeye tutunmak zorundasın. E, cahiliye tavrının birinci özelliği de bu. Allah'a dini halis kılmamak. Bir takım aracılar, bir takım komisyoncular, bir takım tabiri caizse sizi e, o içinizdeki ihtiyacı, tatmin duygusunu götürebilecek bir takım aracılar ihdas etmek, o aracılarla beraber e, bir din anlayışıyla kendinizi rahatlatmak filan. Ben mesela çok görüyorum bunu, çok da komiğime gidiyor filan. Paris'te şu anda kırk bin tane medyum varmış. Şimdi bu adamlara desen ki ya kardeşim Allah desen hemen modern olmaktan dem vururlar. Çağdaş olmaktan dem vururlar. Rasyonalist olmaktan dem vururlar. kırk bin tane medyum var. Bunlar derler ki ben görmediğime inanmıyorum. Temel pozitivizmin temel mantığı bu değil mi? İşte Comte'un getirmiş olduğu, Darwin'in getirmiş olduğu, işte e, o temel sistematiğin arkasında yatan şey bu değil mi? Nietzsche'lerle beraber gelen, onların takipçisi Fromm'larla, Adler'lerle beraber gelen şey bu değil mi? Bu. Görmediğim şeye inanmıyorum. Peki bu kırk bin tane medyuma nasıl inanıyorsun?
Sen rasyonalizmin başkentisin. Paris burası, öyle mi? Dünyadaki fikirlerin neşet ettiği, dünyanın rahmi olmakta kendilerini. Biz diyorlar dünyanın batnıyız, rahmiyiz. Peki bu kırk bin tane medyumu ne yapacaksınız? Ya çok trajikomik bir şeydir. Mesela bakın bizim gecekondu mahallelerinde veya işte gelir düzeyi itibariyle daha düşük insanla, ekonomik statüye mensup insanların yaşadığı yerlerde siz öyle çok büyük falcılar, işte çok büyük spiritüalist işler yapan işte büyücüler bilmem ne filan bulamazsınız. Ama birazcık böyle daha ekonomik hayat itibariyle tatmin olmuş semtlere bir gidin. Bir bakın. Rüya tabiri yaptırtıyormuş. Adam kendisi için rüya danışmanı bulmuş. Ben gördüm adamcağızı. Bir şirketin üst düzey üç yöneticisinden birisi. Rüyalarını tabir ettirmek için birisini bulmuş filan. Bir gün bir münasebette gördüm yani rüyasını tabir ettirmiş olduğu insanı. Biliyorsunuz rüya İslam'da bir ilimdir. Allah Resulü Efendimiz rüyayı sadıka nübüvvetin kırk altı şubesinden birisidir buyuruyor. Bir baktım ki karşısındaki insanın tek kabiliyeti var. Tiyatral kabiliyeti. İyi bir tiyatrocu. İlim adına hiçbir şey bilmiyor. Yok. Çıktı dışarıya. Adamcağıza dedim ki ya işte helal olsun size, çok mahir bir danışman bulmuşsunuz kendinize. Peki aranızdaki ilişki ne üzerine dayanıyor efendim? Bir rüyası için iki yüz avro veriyormuş. En sonunda dayanamadım. Dedim ki beyefendi siz altın yumurtlayan tavuk içsiniz o kadıncağız için. O her gün dua ediyordur. İnşallah ya Rabbi rüyasına özel şeyler gelsin de sorsun iki yüz euro, iki yüz euro, iki yüz euro, iki yüz euro. E bunların hepsi neye işaret ediyor? Bunların hepsi şuna işaret ediyor. İnsanlar inanmadan yaşayamazlar. Yaşanmaz, olmaz. Patlar insan. Paramparça olur, atomize olur. Muhakkak inanacak bir şey bulmak zorunda. Ve cahiliye tavrının ikinci hususiyeti şu, Hazreti Resul-i Ekrem Efendimizin bizi ikaz etmiş olduğu ikinci hususiyet şu, onlar Allah muhafaza buyursun, Allah ile kendi aralarına bir takım aracılar korlar. Yani bunu neyle yaparlar? Sevdiklerini putlaştırmak suretiyle, sevdiklerini e, haşa ve kella e, Rabbin yerine koymak suretiyle bunu yaparlar ki Hazreti Kur'an bu manada bize Allah muhafaza buyursun Nuh kavmini örnek olarak verir. Orada yaşanan bir realiteydi. Ne? E, salihlerden Allah bahseder orada.
Sonra o salihlerin nasıl putlaştırıldığından bahseder. E şimdi bazen bir bakıyorsunuz insanlar sevdiklerini Rahman'ın yerine koymak gibi bir psikolojinin içinde yer alıyorlar. Öyle şeyler görüyorsunuz, öyle şeyler duyuyorsunuz ki hani derler ya, mazeret çuvalına sığmayan hiçbir suç yoktur derler ya. Bakıyorsunuz adamcağız, Allah muhafaza buyursun, öyle fahiş hataların içinde ki İslam'a hizmet davasının içinde öyle fahiş şeyler yapıyor. Adamcağıza diyorsunuz ki ya mübarek kardeşim, nedir bu hal? Gözünüzün içine bakıyor, diyor ki hikmetinden sual olunmaz. Peki ne yapacağız biz eğri palalı adamları? Nereye koyacağız o eğri palalı adamları? Eğri palaları bulunan fakat yamulmayan adamları? Hazreti Ömer Peygamber mescidinde kollarını kaldırıyor. Diyor ki dinleyiniz ve itaat ediniz. Hazreti Selman-ı Farisi kalkıyor, diyor ki Ömer, ne dinleriz ne de itaat ederiz. Önce bize üzerindeki elbiseyi nereden aldığını izah et. Açıkla. Şimdi cahiliyenin bu yola girmesinin, burada ilerlemesinin sebeplerinden birisi de neydi? Bu. Sevdiklerini onlar putlaştırıverdiler. Bir başka şey var. Cahiliye davranışının temel sebeplerinden birisi daha var. O da ne? Bakıyorsunuz Hazreti Resul-i Ekrem Efendimizin ortaya koyduğu modele, cahiliyenin cahiliye olarak niçin adlandırıldığına bakıyorsunuz. Kur'an'ın ortaya koyduğu modele bakıyorsunuz. İki şey var. Ne onlar? Bir, kurbanlarını Allah'tan başka birisi adına kesiyorlar. İki, bolca yemin ediyorlar. Hiç durmadan yemin ediyorlar. Bu maddenin alt başlığı olarak. E bakıyorsunuz adamcağız, Allah muhafaza buyursun. Allah bizi bu türlü rezalet ve melanetlerden uzaklaştırsın inşallah. Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz'e Hazreti Ayşe validemiz anlatıyorken diyor ki Allah Resulü şu üç şeyi muhakkak kendisi yapardı. Bir, o abdest suyunu kendisi hazırlar ve abdestini bizzat kendisi alırdı. İki, Hazreti Resul-i Ekrem kurbanını kendi eliyle keserdi. Üç, Hazreti Resul-i Ekrem sadakasını kendisi verirdi.
Kendi eliyle verirdi. Şimdi yirmi birinci yüzyılda bunu okuduğunuz zaman, bu hadis-i şerifte muhatap olduğunuz zaman tehlikenin siz farkındasınız. Bunu görüyorsunuz. Niçin? Her birimiz bir komisyoncu arayışı içindeyiz. Üzerimizdeki vazifeyi bir yere plase edebileceğimiz, bir yere yönlendirebileceğimiz bir şey arayışı içindeyiz. Öyle tembellik, öyle sari bir hal aldı ki bizde. Bizim bu aymazlığımız karşımızdaki muhatapları kurtlaştırıyor, Allah muhafaza buyursun. Dün ne yapıyorlardı? Kurbanları getiriyorlardı. Güya Kabe'ye kesilen kurbanları tanrıların bunlara ihtiyacı yok diye bir ticaret malı haline dönüştürüyorlardı. Veya ne yapıyorlardı? İnsanları temin etmek için yemin bir temin vasıtasıdır, tekit edasıdır. Durmadan yemin ederek konuşuyorlar. Yok mu şimdi? Mevlana Celaleddin Mesnevisinde der ki, rüyeti bırakın hayata bakın. Öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki insanlar bir rüya, bir böyle bir hayal, bir tasavvur şeyi peşinde menkibeler, şatiyeler, şatahatlar almış yürümüş. İyi de Resul-i Ekrem'in hayatında, sahabe-i kiramın hayatında bunlar neredeydi? Ya ben öyle trajikomik şeyler ki bunlar. Allah aşkınıza şuna dikkat eder misiniz ya? Adamlar öyle dualar uyduruyorlar ki neredeyse kamyon lastiği patlamasına dua, su kesintisine dua, yangına dua, bilmem neye dua. Peki ne demek bu? Bunların hepsi yemin hükmünde. Ya teyzenin birisi bir dua şeyi getirmiş, şöyle bir baktım. Allah muhafaza buyursun ya. Hiç durmadan oturduğun yerde bu duaları yapayım desem beş saat sürer. Beş saat. Teyzeciğim sen bunu niye yapıyorsun dedim. Evladım çok sevapmış dedi. Senin bunu yapmaman daha sevaptır dedim ya. Senin bunu yapmaman daha büyük bir sevaptır. Sen yapma bunu. Niye? Allah Resulü Efendimiz ne diyor? Bir saat tefekkür, yetmiş yıl nafile ibadetten hayırlıdır. Hazreti Ebu Zer'in ibadetini anlatıyor hanımı. Diyor ki Ebu Zer gündüz çöl ile geceleri yıldızlar ile konuşurdu.
Rabbinin ayetlerini seyrederdi. Kardeşlerime hep onu söylüyorum. İki haftada bir muhakkak mezarlığa gidiniz. Muhakkak. Çoluğunuzu, çocuğunuzu toplayınız, mezarlığa gidiniz. İki haftada bir muhakkak bir cuma gecesini hastane acil servisinde geçiriniz. Muhakkak iki haftada bir hafta sonu çocuk onkolojik kliniklerini ziyaret ediniz. Gidiniz ve oradaki yavruları görünüz. Bir başka şey, cahiliye davranışının bir başka hususiyeti, Allah muhafaza buyursun, uğursuzluk. Cahiliye insanı bir uğursuzluk kumkuması tutturmuştur ki her şey uğursuz uğursuz. Ya gencecik yavruyu görüyorum, üniversite öğrencisi. O gün gördüm birisini ODTÜ makinede okuyor. Ya, ya Rabbi, ayakkabısının bağı düğümlenmiş, açılmıyor diye merdivene ayağıyla beraber bir vurdu ayakkabısına, lanet olsun zaten benim hayatım hep böyle, bu merdivenleri niye böyle yapıyorlar, ayakkabı bağları niye böyle bilmem ne. Bir uğursuzluk kumkuması içinde her şey uğursuzluk uğursuzluk, her şey zaten benim üstüme üstüme geliyor filan. Eğildim kulağına, dedim ki ayağındaki ayakkabı kaç lira biliyor musun dedim. Hı? Dedi. Ayağındaki ayakkabı en az yüz elli lira dedi. Dedim. Ben senin almış olduğun o ayakkabıyla dünyanın en çok sevinen, en mutlu adamı olabilecek on beş çocuğa ayakkabı alırım dedim. Ama sen mutsuzsun. Ve bunun tek bir suçlusu var. Sensin. Nazar boncukları, sarımsaklar, bilmem neler. Bunlar İslam'a ait bir şey değil ki. Sağım sarımsak, solum soğan filan. Yok bunlar. Hazreti Resulullah diyor ki, uğursuzluk veya uğur dediğiniz şey, teşeüm insanın beynindedir. Şimdi bunun ismini şey koymuşlar, pozitif enerji filan. Size diyor şey enerji gönderiyorum. Pozitif enerji gönderiyorum filan diyor. İşte iyi dileklerinize muhtacım, bana biraz ışık yollar mısınız filan diyor, tamam mı? İyi de o BEDAŞ'ın problemi. <laughs> Ben ne? Bana diyor ışığım bol olsun diyor. Yani Allah muhafaza buyursun. Yine cahiliye davranışının bir başka önemli hususiyeti var. O dildeki virüsler. E bakıyorsunuz adamcağız konuşuyorken e, En basit örnek, en güzel örnek şu. Allah Resulü Efendimiz'e sahabe-i kiram efendilerimizden birisi hitap ediyorken demişler ki, ey Allah'ın Resulü, Allah ve siz isterse. Veya bir başkası gelmiş demiş ki, işte ey Allah'ın Resulü, siz bu kavmin efendisisiniz. Bir başkası gelmiş demiş ki, ey Allah'ın Resulü, siz bizim içimizdeki en hayırlımızsınız. Allah Resulü Efendimiz demiş ki, hayır, böyle demeyiniz. Allah isterse deyiniz. Kendi kavminin İsa'ya yaptığını bana yapmayınız aleyhissalatü vesselam. Veya siz yapmayınız. Neyi? Yunus bin Metta dururken beni insanların en hayırlısı diye e, isimlendirmeyiniz. Bu muhabbet öyle Hamza Efendi'nin sorusu dağıttı elhamdülillah. Allah hayırlara vesile kılsın. Ahmet abi haftaya inşallah. Ya Rabbi cehlin ve cahiliyenin, cehaletin her türlüsünden sana sığınırız. Ya Rabbi cahillerden bizi uzak kıl, beri kıl. Cahiliyenin her türlü davranışını halimizden, ahlakımızdan uzaklaştır. Hadi bakalım Fatih Efendi kardeşim.
Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Kurbanın olam Şah-ı Rusul, kovma kapından. Kurbanın olam Şah-ı Rusul, kovma kapından. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim.